Yani bizim ilkel beynimiz bağlantı kurduğumuz, sevdiğimiz insanların yaşadığı dramlar, ölüm, kaza, cinayet, intihar gibi durumlar da hastalık, hatta uzun süreli hastalıklarda sanki buna kendimizin sebep olduğunu zannetme eğilimine gireriz. Yani bizim alt beynimiz böyle çalışıyor. Çocukları ölen anneler kalan çocuklara bu sefer bir terör uygulamaya başlarlar. Onlara kötü davranırlar, ne yapsalar beğenmezler, sürekli eleştirirler. Düşük frekans kendisine uygun düşük olayları yaşamasına neden olur. Nedir bu? Hastalık, yoksulluk, e, sorunlar vesaire ve aksilikler. Bu fizik kuralıdır. Evet sevgili dostlar, e, çok önemli bir konu e, hakkında bu e, video, e, bu yayın. Kardeşi ölmüş olan e, annelerin, şey, çocukların, kendi kardeşi ölmüş olan çocukların e, yaşadıkları, nasıl söyleyeyim, dramla alakalı bir e, yayın yapacağım. Ne demek e, bu dram? Şundan dolayı oluşuyor. E, anneler, babalar, özellikle anneler, e, çocukları bir şekilde öldüğü zaman, e, doğumdan hemen sonra olabilir, birkaç yaş sonra olabilir, e, ya da bayağı ileri yaşlarda olabilir, on on beş yaşlarına kadar olabilir. E, büyük bir e, üzüntü hissediyorlar ve büyük bir suçluluk duygusu hissediyorlar. Bizim e, ilkel beynimiz e, başkalarının özdeşleştiğimiz e, kişilerin yaşadığı dramları sanki kendimizin neden olduğunu zannetme eğilimindedir. Yani bizim ilkel beynimiz bağlantı kurduğumuz, sevdiğimiz insanların yaşadığı dramlar, ölüm, kaza, işte cinayet, intihar gibi durumlar da hastalık, hatta uzun süreli hastalıklarda sanki buna kendimizin sebep olduğunu zannetme eğilimine gireriz. Yani bizim alt beynimiz böyle çalışıyor. Bunu bilmek lazım. Ve çocukları ölen anneler kalan çocuklara bu sefer bir terör uygulamaya başlarlar. Onlara kötü davranırlar. E, ne yapsalar beğenmezler.
Sürekli eleştirirler. Neden yaparlar bunu? Suçluluk duygusuyla bunu yaparlar. Çünkü eğer çocuklarına iyi davranırlarsa, yani yaşamaya devam eden çocuklarına iyi davranırlarsa, ölen çocuğa e, haksızlık edeceğini, onun hatırasını haksızlık edeceğini e, düşünürler ve bir nevi bir dengeleme oluşturmaya çalışırlar. Bu tabii ki mantıklı, sağlıklı bir düşünce tarzı değildir. O duygunun e, girdabına kapılmış gitmişlerdir ve çocuklarına gerçekten bir terör uygulayıp eziyet ederler ama farkına varmazlar. E, bir danışanım e, anlatmıştı. Kendisi müzik, müziğe çok meraklı. İşte zor bela bir mandalin, mandolin, böyle küçük şeyler var. Gitarın böyle mini. Ondan sonra elde ediyor, onu ediniyor yani. Hatta bir komşusu veriyor, annesi almıyor. O kadar güzel çalıyormuş ki sınıfta çaldığı zaman herkes susup böyle kulak kabartırmış. Böyle müthiş bir sessizlik ve kendisi çalarken de kendinden geçermiş. İşte insanlar bana soruyor, hocam benim yeteneğim nedir, yeteneğim nedir diye. Bu işte o kişinin yeteneği. Ve kaptırıyor kendini, kendini kaybediyor artık mandolin çalarken, müzikle ilgilenirken. Öyledir. Yeteneğimizi ifade edecek onu kullan- kullandığımız zaman o anlar kendi şeyimizi, benliğimizi o yetenekle özdeşleştirdiğimiz, frekansımızın çok yükseldiği, çok mutlu olduğumuz anlardır. Biliyorsunuz bolluk, bereket, afiyet, her türlü iyi ve güzel şey frekansımızın yükseldiği anlardır ve bu da özellikle iki şeyde e, mümkün olur. Yani özellikle iki şey, tabii bir başka birçok şeydir. Bunun için ayrıca bir video yaparız. Bir yeteneği kullanmak. İkincisi başkalarına gerçek manada iyilik yapmak ama. Gerçek manada iyilik yapmak. İyilikle ilgili de ayrıca bir video demek ki doldurmamız gerekecek. Çok kısaca söylersek hak edene hak ettiği kadar ve dozunda iyilik yapmak, iyiliğin şeylerinden, ölçütlerinden biri. Yani iyiliği bir güneş gibi, güneş ışığı gibi düşünmek lazım. Fazlası yakıcıdır, azı da D vitamini yoksunluğuna sebep olur gibi.
Ee, iki şey bizim frekansımızı yükseltir. Demek ki e, yeteneği kullanmak ve iyilik yapmak. İyiliğin gerçek manasıyla. O sırada çünkü biz kendi zihnimizde oluşan ben ne olacağım, benim işim, benim gücüm, benim param, benim yarınım, benim geçmişim e, hastalığından, çünkü o insanı kaygılar, üzüntüler ve kuşkularla e, esir eden, onu dibe batıran bir bataklık gibi gömen bir şeydir. E, bu insanın frekansını düşürür ve düşük frekans kendisine uygun düşük olayları yaşamasına neden olur. Nedir bu da? Hastalık, yoksunluk, e, sorunlar vesaire ve aksilikler. Bu fizik kuralıdır. Bu hem bir gönül kuralıdır hem de bir fizik kuralıdır. Fizik kurallarıyla gönül kuralları, yani ruhsal kurallar at başı gider, beraber gider. Ayrı şeyler değildir. Gerçek dinle gerçek bilim ayrı şeyler değildir. Bütün dinler iyi olmamızı, komşumuzu kendimiz gibi düşünmemizi söyler. Kur'an'ın ana motifi inanıp iyi işler yapmaktır. İnanıp iyi işler yapmak, inanıp iyi işler, inanıp iyi işler yapmak. Neden? Bunu yap, yapmazsan hmm, kafanı kırarım ha falan anlamında değil. İnanıp iyi işler yapmanın bizi mutlu edeceği, bolluk içinde mutlulukla, huzurla yaşatacağınızın bir e, şeyi, şartı, koşulu olduğu için. Evet, çok paragraf içine paragraf açtık. Ana konumuza dönelim. Demek ki e, bu sefer bu kardeşi ölen e, çocukların büyüdükleri zaman yaşadıkları şeylerden bir tanesi de her şeyi yarım bırakmaktır. Bir şeye başlamak, yarım bırak. Çünkü tamamlamak, e, bir bitkiyi ekersiniz, değil mi? Tohumu ekersiniz, büyür, onun meyvesini yersiniz. Meyvesini yemek, o bitkiden elde edeceğiniz faydayı tamamlamak demektir. Üniversiteye girersin, mezun olursun, onu tamamlamış olursun. Bir projeye başlarsın, bitirirsin, onun ekmeğini, kaymağını yersin, süreç daire tamamlanır. Biriyle tanışırsın, beraberliğini ilerletirsin, sonra bağlılık kurarsın, seversin ve sevilirsin, bağlılık şey, daire tamamlanmış olur. Ee, işte bu kişiler e, kendi e, şeylerini, dairelerini tamamlamazlar. Her işi yarım bırakırlar. Hatta ve hatta daha sonra kendi çocukları da, yani kardeşleri ölen çocuklar büyüdükleri zaman evlendiklerinde zaten kendileri hep yarım bırakır. Bu sefer çocukları da aynı kaderi devam ettirirler otomatik olarak.
Ve bunlar evlendiklerinde diyelim bir başkasıyla genellikle yine yarım bırakan kişileri seçer. Yani daireyi tamamlamayan, yarım bırakan, her şeyi yarım bırakan biri, daireyi tamamlamayan, her şeyi yarım bırakan bir diğerini seçer ve onların çocukları da her şeyi yarım bırakan kişiler olur. Atıyorum dört üniversite bitirir, hiçbirinin kaymağını, birikiminin sonucunu başarıya, paraya, mevkiye dönüştüremez. Hak ettiği şeyi elde edemez. Yani hayatta hak ettiği şeyleri almamak yoluyla e, ölen kardeşini onurlandırmak gibi bir strateji uygular. Benim o bahsettiğim danışanım da mandolini böyle güzel güzel çalarken artık böyle kendinden geçiyor, böyle transa geçiyor neredeyse. Bir gün annesi alıyor o mandolini, buraya dikkat, kafasında paralıyor arkadaşlar. Mandolini kafasında paralıyor. Biliyorsunuz ben iyi ile kötünün mutlaka birbirinden ayırt edilmesi gerektiğini düşünürüm. Anne, baba, çocuk, ona bakmam. Ee, yaşam amacını gerçekleştiriyor mu? İyi mi? Yaşam amacını durduruyor mu? Yoksa kötü mü? Yaşam amacını gerçekleştiren iyidir. Çünkü başkalarının da gerçekleştirmesine neden olur. Mutlu, huzurlu bir insan olur. Etrafa huzur yayar. Kimseyi engellemez, baskılamaz. Ben ona bakarım. Anne ya da baba değil. İnsan olarak bakarım ve yaşam amacını gerçekleştiriyor mu? Yeteneklerini kullanıyor mu? Mutlu bir insan mı yoksa değil mi? Ona bakarım. Dolayısıyla nedir? Bu insanlar başkalarına zarar ver, verirler kaçınılmaz olarak. Çocuğun kafasında o mandolini kırınca travma başlıyor. Ne oluyor? Kendisini gerçekleştirmeyi durduruyor. Sonra çok ilginç. Evleniyor. Kocası da çok yetenekli biri. Bir gün çok büyük bir iş teklifi geliyor. Diyor ki senin ayda kazandığını ben sana bir günde vereceğim. Gel benim mekanımda şarkı söyle. Adamda bir ses var. O olağanüstü. Diyor ki allem ettim, kullem ettim, eşimi engelledim. Sonra bir teklif daha geldi. Allem ettim, kullem. Sonra da e, diyor ki <laughs> bana başvurmuşlardı işte. Benim çocuğum niye böyle? E, sen kendini gerçekleştirdin mi? Hayır. Başkasının da kendini gerçekleştirmesine izin vermezsin. Bir şekilde bunu yaparsın. Hiçbir şey söylemesen bile bilinçaltından mevcut yayılan, şu gırtlağın içinde, iç sesinde sürekli e, konuş, iç konuşmalar vasıtasıyla yayılan cümleleri çocuğun duyar ve o senin korkunu alır Kafanda mandolin paralanmıştı çünkü. O da aynısını yapar. Bunlardır önemli olan insan hayatında. Birinci derecede önemli olan bunlardır arkadaşlar. Magazin. Eh. Dinlersin magazini. Böyle kafanı bir boşaltır falan. Tarih. Kim ne olmuş, ne yapmış. Faydalıdır. Ama birinci derecede önemli bilgi değildir. Hep söylüyorum. Birinci derecede önemli bilgiyle ikinci, üçüncü, üçüncü, beşinci bilgileri birbirinden ayırır. Komşu ne yapmış, ne etmiş? Bunlar senin hayatını değiştirmez. Atlantis'ti, Lemurya'ydı, o, bu, şu. Nerede, kim, ne yapmış? Senin hayatını değiştirmez. Bilgi güzeldir. Hayat değiştirici bilgi daha da güzeldir. Piramitleri kim yapmış, ne zaman yapmış? Göbekli Tepe'de ne var mesajı? İyidir, güzeldir, hoştur. Onu bilmek, onlar hakkında bilgi sahibi olmak ikinci derecede önemli bilgidir. Birinci derecede önemli bilgi değildir. Ya İngilizce, Fransızca dil bilmek, diğer ülkelerde ne oluyor, ne bitiyor, ne yapıyor insanlar onu bilmek, haberleri takip etmek birinci derecede önemli bilgi değildir. Onun için birinci derecede önemli bilgi kendini değiştirmeye, dönüştürmeye, mutlu etmeye, başarılı kılmaya, daireyi tamamlamaya e, sağlayacağı için senin hayatında köklü, kalıcı bir devrim yaratacağı için. Amaç o değil midir? Değil mi? Onun için çok önemlidir. Aman lütfen birincil, birincil bilgi yani kendini bilmekle ilgileniniz efendim. Kendini bilmekle ilgileniniz. Ama gerçekten ilgilenin. Hepinize iyi günler, iyi hafta sonları diliyorum.